Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görüldüğü gibi bir LCD ekran, bakalit ekran diye geçen bir ekranın iç yapısını, çalışma mantığını, nasıl çalıştığını, içinde neler kullanıldığını nacizane anlatmaya çalışacağım. Tabii ki yetersiz kalan bilgilerimi daha bilgili arkadaşlar, video izleyen arkadaşlar yorumlarda fikir ve görüşlerini mutlaka yazabilirler. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilgi hiçbir anlam değeri yoktur. Ben bunu sizinle nacizane paylaşacağım. Tabii sizler de fikir, görüş ve sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sağlam bir ekran değil, arızalı bir ekranı sizlere paylaşacağım. Buradaki amacım ekranın çalışma mantığını, görüntüsünü görmeniz ve daha sonra arızalı ekranı parçalanmış halini nasıl çalışıp çalışmadığını bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi dostlar, ayrıntılara geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildirim butonumuzu açmayı unutmayın. Katıl butonumuz hizmetinizdedir. Ayrıca arkadaşlar açıklama kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. Onlara katılıp takip edebilirsiniz. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz cam parçaları, bunlar bir LCD, yani normal şu görmüş olduğunuz multimetre özelliğine sahip, pardon, termometre özelliğine sahip bir saatin ekranı, cam parçaları, iki yüzü, ön ve arka yüzüne ait cam parçaları parçalanmış hali bu arada arkadaşlar. Böyle bir ekrana dokunduğunuz zaman dikkat edin, güvenlik tedbirleri alın. Çünkü zarar verebilir. Sonuçta cam kesici bir elemandır. Bunu burada toplamamın sebebi sizlere hem göstermek hem de ekranın iç yapısını, tabii ki bunu parçalarken iç yapısını da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Yani çalışma mantığını. Arkadaşlar ekran dediğim gibi iki adet camdan oluşuyor. Bu arada tamamıyla parçalanmamış bir miktar camımız var. Bu camın üzerinden ve ayrıca arkadaşlar şu görmüş olduğunuz elemanlar üzerinden sizlere nacizane fikir ve görüşlerimi paylaşacağım. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz şu iki eleman cam, yani burada parçalanmış ve parçalanmamış kurtularak elimizde kalan şu küçük parça. Sonuçta bu ekrana ait arkadaşlar. Bildiğiniz LCD ekrana ait. Bu iki cam arkadaşlar fabrikasyon olarak hazırlanır. Üstünde şöyle yakından zoom yapalım. Hatta burada saatin mekanizmasını da alayım. Artı iletkenimiz vardı. Onu da sizinle paylaşayım arkadaşlar. Biraz daha zoom'umuzu ayarlayalım bu arada. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bizim Saatin çalışmasını sağlayan mekanizma. Burada entegremiz söz konusu. Bu entegreden çıkan hatlar var. Bakır yüzeyi üzerinden ve bu bakırlar gördüğünüz gibi burada sıralanmış. Bunlar bizim LCD ekrana komutlar gönderiyor. Bu komutları da buradaki gibi bantlar yardımıyla değil arkadaşlar. Diğer saatte az önce göstermiş olduğum bantlar yardımıyla değil, yani iletken bantlar yardımıyla değil. Bununkisi conta yardımıyla. Bir tabi bu da iletken arkadaşlar. Üstünde küçük minik kılcal iletkenler vardır. Ve bu iletkenler arkadaşlar şuradaki bakırdan şuradaki cama geçer. Camda da yine iletkenler söz konusu. Şöyle iletken hatlarını göstereyim. Işığın yakalamasını istiyorum bu arada. Çünkü arkadaşlar onlar zor görünür. Ancak ışıkta şöyle biraz daha zoom yapalım. Parlarken ancak görülür arkadaşlar. Şu şekil. Umarım net görülebiliyor. Acaba tersten mi tutuyoruz? Şöyle. Bu kanalları göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok şeffaf kanallardır ama bu kanallarda haliyle arkadaşlar elektrik akımı geçmekte. Elektrik akımı geçtiği için şu şekil, umarım net görülüyordur. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu kanallardan elektrik, yani bizim bu iletken plastiğimiz sayesinde akım geçmekte arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi akım geçmekte ve akım geçerken haliyle fabrika aynı zamanda bu hatların ucuna bağlı, şöyle rakamları gösterebilir miyiz acaba? Rakamları gösterelim arkadaşlar. Burada rakamlar var. Yine onlar da kazılmış. Tabii çok küçük ince rakamlar. Yani çok zor görülüyor. Onu da belirteyim. Kamera yakalayabilirse sizlere göstermeye çalışacağım. Kameramız yakalayamayacak galiba gibi görünüyor. Arkadaşlar aslında şu şekilde o zaman göstereyim. Çünkü kamera inatlaşıyor, yakalayamıyor. Şurada görmüş olduğunuz rakamları hepsi 8 arkadaşlar. Yani camın üzerine 8 8 8 kazılmış fabrikasyon olarak tabii ki. Bunlar gözle görülmeyecek şeffaflıkta, incelikte rakamlardan oluşuyor arkadaşlar. Bu arada iki camı birbirinden ayıralım. Mutlaka yakalamasını istiyorum ama bir türlü yakalattıramadım arkadaşlar. 8 tarzı şeklinde rakamlar kazılmış camın bir yüzeyine ve bu 8'ler, yani görmüş olduğunuz gibi örnek olarak 3, 7, 1, 7, 3, 2, 2, bunlar aslında bütün rakamların ana maddesi 8 olarak camın üzerine kazılmış arkadaşlar. Ve iletken sayesinde, yani bizim saatimizin Şuradaki işlemcisinin vermiş olduğu komutlar, şuradaki iletkenler, şuradaki conta yardımıyla ekranın iletken kısmından enerji göndermekte ve gönderilen enerji 8'in 1 veya 2, 3, 4, 6, 9, 0 olacağına karar vermekte. Ve bunun içerisinde arkadaşlar şöyle belirtecek olursam bu iki camın arasında aynı zamanda bir sıvı söz konusu arkadaşlar. Yani normal sıradan bir sıvı değil. Bu elektrik dalgalarıyla hareket eden bir sıvı ve bu sıvı sayesinde camın içerisinde o rakamların oluşmasını sağlıyor. Verilen komutlar doğrultusunda. Aynı zamanda arkadaşlar şurada cam tarzı bir yapıştırıcı söz konusu. Bütün ekranların kenarında, köşesinde bir yerinde var. Aslında bu camın içinde sayılar kazılırken, bu iletken hatlar döşenirken aynı zamanda içi boştur arkadaşlar. Sonradan sıvı, yani camın kenarları, şu kenarlarını görüyorsunuz, yapıştırılmış kenarları. Bu kenarlar fabrikasyon olarak kapatıldıktan sonra içine sıvısı boşaltılır şu noktadan. Şöyle yakından göstereyim. İçine sıvısı boşaltılır. Boşaltıldıktan sonra arkadaşlar bu sonradan yapıştırılır. Yani bu niçindir? Bu bir tıpa gibi arkadaşlar. Bu içindeki sıvının akmasını önlüyor. Ve bu sıvı burada gözle görülmese de normalde siz bu sıvıyı göremezsiniz. Şöyle baktığınız zaman gördüğünüz gibi berrak bir ekran. Ekranda hiçbir şey göremiyorsunuz. Ama elektrik dalgaları bu ekranda rakamların sizin görmenizi sağlıyor o dalgalar. Ve bu dalgalar arkadaşlar içindeki sıvı sayesinde. Ama bu sıvı tek başına işe yarıyor mu? Hayır arkadaşlar. Asıl aslında görmenizi sağlayan şurada görmüş olduğunuz iki adet plastik diyeceğim arkadaşlar. Plastik değil tabii ki bunlar. Bu levha arkadaşlar birisi gördüğünüz gibi, bu arada üstündeki kirliliğe takılmayın arkadaşlar. Çünkü yapıştırıcı olarak söktüm. Yapıştırıcılı bir yüzey camın ön ve arkasına yapıştırılmış şekilde. Burada görmüş olduğunuz materyalimiz arkadaşlar bir arka kısmı için beyaz, beyaz üzerine alüminyum gri folyo, ama tabii ki bunun da üstünde bir şuna benzer bir şeffaf yine koyu renkli bir camımız var, yani plastiğimiz var arkadaşlar. Bunun üzerine yapıştırılmış. Yani aslında burada 3 adet katman var. Birisi ekranın daha net görünmesini sağlayan, şöyle ekrana sığdıralım. Ekranın daha net görünmesini sağlayan beyaz üstüne alüminyum renk, alüminyum rengin üstüne de şöyle koyu bir renk. Bu koyu rengin özelliği nedir arkadaşlar? Şöyle baktığınız zaman renkte herhangi bir anormallik görmüyorsunuz. Normal, tabii kirli olduğu için, yapıştırıcı olduğu için net görülmese de şu an görüyorsunuz. Çok fazla renk değişikliği olmuyor. Ama arkadaşlar şöyle olduğu zaman dikkat ederseniz Siyahlaştı bu. Siyahlaştıran nedir arkadaşlar? Yine buna benzer dediğim gibi şu alüminyum folyonun üstüne yapıştırılmış bir buna benzer bir plastik söz konusu. Bu plastiklerin zıt kutupları var. Zıt kutupları karşılaştığı zaman siyah görünüyor ve şeffaf görünüyor. Yani aslında şöyle bir camınız, şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, gördüğünüz gibi alttakiyle tepkimeye geçiyor arkadaşlar. Saati görüyorsunuz. Saati görmüyorsunuz. Olay budur arkadaşlar. Halbuki örnek olarak arkadaşlar şunun üstünde bir cam var. Yani buna benzer bir plastik cam diyeceğim ben buna. Tabii plastiktir, cam değil. Özel bir plastik tabii ki. Bunun sökersek arkadaşlar üstündeki bu saydam plastiği şöyle tutarsak şu an gri olarak, siyah olarak görmüş olduğumuz sayıları aslında siyah içinde beyaz olarak göreceğiz. Ama şu an bir tane kaplama olduğu için ikinci kaplamayı koyduğum zaman ne oluyor? Zaten siyah olan rakamlar bu da siyah olduğu için haliyle size siyah gösteriyor. Halbuki bu katman olmamış olsa şu an bu elimdekinin üstüne koyduğum gibi sizler buradaki sayılar arkadaşlar 2 ikileri örnek olarak siyah içinde şeffaf beyaz olarak görecektiniz. Yani aslında firmalar isteseler hatta bazen belki görmüşsünüz siyah ekranlı yine siyah içinde beliren rakamları bazı saatte firmalar yapıyorlar. Bunun da sebebi arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bu plastiğin ters döndürülmesi. Yani örnek olarak şu şekil ve şu şekil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekil ve şu şekil. Yine aynı şekilde şu şekil veyahut da şu şekil. Gördüğünüz gibi. Yani tek bir hamleyle şurada görmüş olduğunuz zıt kutuplar arkadaşlar bununla birleştiği için şöyle arka plan, tabii ki bunu yapan arka plan ve içindeki sıvı gördüğünüz gibi. Bunun sayesinde arkadaşlar saatlerinizi, yani ekranda görmüş olduğunuz bu LCD saatlerin rakamlarını tabii bunu sökerseniz şayet temiz olması lazım. Şeffaf olması, yani yırtmadan sökebilmeniz gerekiyor. Şu rakamların siyah değil de beyaz, siyah içinde beyaz görünmesi için bu işlemi yapabilirsiniz. Yani aslında yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Örnek veriyorum arkadaşlar, örneklendirmek açısından. Burada anlatmak istediğim şu görmüş olduğunuz iki cam arasında dolaşan sıvımız, sıvımıza iletilen arkadaşlar iletken elektrik dalgalarımız, elektrik dalgalarımızla birlikte tabii ki burada bu işi gören bir entegremiz, Enerjimiz ve enerjiden gelen dalgalar sıvıyı hareket ettiriyor. Hareket eden sıvı tek başına bir işe yaramıyor. Asıl hareket eden sıvıyı görmemizi sağlayan şu iki elemandır arkadaşlar. Bu elemanlar tabii ki özellikleri nedir? İçinde kullanılan malzemeler nedir? Bu konuda çok fazla bilgi sahibi değilim. Bilgili arkadaşlar yorumlara yazabilirler. Çünkü her zaman diyoruz arkadaşlar, bilgi paylaşıldıkça güzel. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Paylaşılan bilginin anlam ve değeri vardır. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim. Paylaşalım, yorumlayalım. Fikir ve görüşlerimizi yazalım. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza katılın butonundan ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlayın, beğenin, paylaşın. Desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmamış olanlar abone olup bildirim butonunuzu açarsanız sevinirim. Ayrıca dostlar sizleri açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimiz bekliyor. Katılıp takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.